Merhaba. Geldik altıncı güne. Evet. Bebeklerimizin temizlik saati. Ha? Efendim. Efendim kızım. Uyuttun mu çocukları? Oo, uyuttu, temizliyor annesi. Allah'ım Allah'ım. Pembeliklere bak. Pembe patilere bak. Uyuyan surata bak. Gerçi gözleri kapalı olduğu için hep uyuyorlar gibi. Hemen biz çocuklarımızın hızlı bir biçimde ağırlık kontrollerini yapalım. Terazimizi sıfırladık. Şu tombili gri bebeden başlayalım. Allah'ım patinin güzelliğine bakar mısınız ya? Yok böyle bir şey. Nasıl güzel bir pati. Tamam, ciyaklamadan hemen tartalım kendisini. Uhu, yüz yetmiş dokuz gram. Hadi bakalım. Gel. Gel. Bu, bu ne durum? Uyuyor. İşte koyu gri dombili bebeğimiz. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Hemen onu tartalım. Tamam. Tamam çocuğum. yüz seksen bir grama ulaşmışız. Hemen de çıkmaya yelteniyoruz. Allah'ım güzelliğe bak ya. Ha. Al al. Al bebeğini. Evet. Bizim kızımız emiyor mu? Kızımız emiyor. Öbür oğlan da emiyor mu? Yok. Ağzı boşta, orada uyuyor. Hemen bu yakışıklı, tekirli beyazlı olan bebeğimize bakalım. yüz altmış yedi karar veremedi. yüz altmış sekiz gram olmuş. Tamam kızım, kalkma, veriyorum kedini. Veriyorum kedini. Heh. Heh. Bu arada siyah minik kızımız bakalım ne kadar olmuş. Uu, onun gelişimi az, yüz elli dokuz gram. Sadece dokuz gram almış bir günde. Biraz daha fazla alması lazım. Demek ki az emiyor. Oy. Aslında ayırt edemiyorum ama hala onun kız olduğunu düşünüyorum.
Evet, bugünkü ağırlıklarımız bunlar. Çok tatlılar ya. Annemiz bir titiz, bir titiz, bir titiz. Sürekli onları yalıyor. Ah işte aslında şimdi bu tuvalet yaptırma hareketini görseydik çok güzel olacaktı. Hakiki kedi anneden. Hakiki kedi anneden. Kızım, Nisan Hanım. Güzel gözlü Nisan'ım. Bu arada bazı arkadaşlarım arkadaki yastığın çok yakıştığını söylüyor. Evet, benim de çok severek aldım. Bir gün Nisan kızın geleceğini hiç düşünmedim ama kara kedileri hep sevmişimdir. Ikea'dan aldığım eski bir yastığım. Çok da keyifle kullanıyorum. Evet, bebişlerimize de yakıştı gerçekten. Değil mi kızım? Heh. Evet. Ne yazık ki bu kadar minik bebeklerle çok fazla bir aksiyonumuz yok. Asıl siz bir hafta on güne gözleri açılsın, ayaklansın, görün bunları. Bu arada evet, bunun göbek bağı düşmüş. Bir onları kontrol etmek istiyorum. Çünkü sabah göbek bağı gördüm sanki. Evet, gri yavrunun da düşmüş. Buna bakmayalım. Ya da bakalım, diğerleri meme emiyor ama sanıyorum yavruların göbek bağları düştü. Demek ki beşinci gün ila altıncı gün arasında kuruyup kendiliğinden göbek bağları düşüyor. Bunu da buraya not etmiş olalım. Prensesim, güzel gözlüm. Bu arada en güzel şeylerden biri, onu nasıl çekerim bilmiyorum ama yavrular da anne gibi meme emerken mırla, mırıldamaya başladılar. Onu bir denk getirdiğimde çekip sizlerle paylaşacağım. Çok güzel. Ee, bir de e, dışarıdan gelmiş kedinin dilini anla, anlama, anlamaya yardımcı olmak için e, Nisan Hanım e, tuvalete gitme talebinde bulunduğunda ne nasıl hareketler yapıyor, nasıl e, beni kapıya götürüyor, kapıyı açmamı istiyor, onları çekip sizle paylaşmak istiyorum. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylelikle bu minik minik şirin şeylerin nasıl büyüdüğünü takip edebilirsiniz. İyi akşamlar.